Hocam seyircimiz bayanların özürlü hallerinde vakit çıkınca abdestleri geçerli olmuyor. Peki abdest tazeleyemediğimiz durumda mesela dışarıdayken Maliki mezhebini taklit edebilir miyiz demişler.
Maliki mezhebi ne yapıyormuş ki?
Bilmiyorum, bir şey duymuştum.
Ha şöyle doğru. Maliki mezhebinde şey o abdest vaktin girmesi ve çıkmasıyla bozulmuyor.
Ha, özürlü haldeyken evet.
Özürlü haldeyken ha şimdi hatırladım onu. Yani vaktin girmesi çıkmasıyla. E şimdi zaruret varsa edilebilir. Zaruret varsa. E bir de şunu da yapabilir. Daha da imkan yoksa teyemmüm de edebilir. Yani suyu kullanma imkanı yok. Abdest alamıyor. Su var belki ama kullanamıyor. E, o, o zaman e, teyemmüm de yapabilir. Hatta Diyanet'in e, bu dışarıda abdest alan hanımlar eğer işte kollarını sıvayıp yıkamaları lazım, işte ayaklarını yıkamaları lazım, başlarını meshetmeleri lazım.
Tabii.
Bunun için uygun bir yer yoksa e, o suyu kullanamama hükmüne girer şeklinde bir mütalası da var. O da bir yöntemdir.
Eyvallah.
Ama Maliki mezhebini taklit edebilir ama abdestin diğer konularında da Maliki mezhebini taklit etmesi lazım. Dolayısıyla onu, onu da öğrenmesi lazım.
Bozulurken de. Yani bozulurken de
Bozulurken, abdest alırken mesela başının tamamını meshedecek.
evet. Kaplamamız.
Kaplama meslediğimiz o. Tabii Malikilerin çok detayını bilmiyoruz ama mesela bu var en azından onun.
Eyvallah. Teşekkür ederiz hocam.